Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugün sizlerle T P-Link'in popüler modem router modellerinden biri olan V C iki yüz yirmi G iki U'yu inceleyeceğiz. Eğer internet bağlantınızı güçlendirmek, evinizde ya da küçük ofisinizdeki cihazlar için kesintisiz bir ağ deneyimi yaşamak istiyorsanız bu video tam size göre. T P-Link V C iki yüz yirmi G iki U aslında bir H C bin iki yüz kablosuz çift band A D S L ve V D S L modem router. Yani bu cihazda hem modem, hem dört portlu switch, hem firewall, hem de kablosuz erişim noktası, Wireless Access Point özellikleri bir araya getirilmiş. Kısaca internet sağlayıcınızdan gelen bağlantıyı alıp bunu hem kablolu hem de kablosuz olarak cihazlarınıza dağıtabiliyor. Üstelik A D S L ve V D S L bağlantı tiplerini desteklediği için mevcut internet altyapınıza kolayca uyum sağlayabiliyor. Esneklik konusunda gerçekten başarılı bir cihaz. Cihaz aynı anda hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz bantlarında çalışabiliyor ve toplamda bin iki yüz megabit per saniyeye kadar kablosuz hız sunuyor. Bu hız internette gezinme, video izleme, hatta online oyun oynama gibi işlemleri hem hızlı hem de gecikmesiz bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Üzerinde bir adet gigabit Ethernet portu bulunuyor. Yani yüksek hızda veri transferi gerektiren bir uygulama kullanıyorsanız bu port tam size göre. Ağ güvenliği de unutulmamış. Şifreleme seçenekleri sayesinde kablosuz bağlantınızı dış tehditlere karşı koruma altına alabiliyorsunuz. Kurulum kısmı da oldukça basit. T P-Link'in kullanıcı dostu arayüzü sayesinde adım adım yönergeleri takip ederek cihazınızı kolayca yapılandırabilirsiniz. Teknik bilgiye çok da ihtiyacınız yok. Bu modem router özellikle ev kullanıcıları ve küçük ofisler için ideal bir çözüm. Kablosuz ağ performansını artırmak, internet bağlantısını paylaşmak ve güvenli bir ağ ortamı oluşturmak isteyen herkes için oldukça uygun. T P-Link V C iki yüz yirmi G iki U'yu Türk Telekom ofis ve mağazalarından ya da bazı online satış kanallarından kolayca satın alabilirsiniz. Son olarak bu cihaz hem uygun fiyatı hem de sunduğu özelliklerle gayet cazip bir seçenek. Umarım bu video cihaz hakkında daha fazla onda fikir edinmenize yardımcı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.